Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi iki yirmi sekiz Haziran haftası akrep ve yükselen akrep burçları neler bekliyor, onların üzerinden geçelim. Bir kere öncelikle yirmi bir Haziran tarihinde Yengeç Burcu'nda gerçekleşen güneş tutulmasının hala çok aktif olacağı bir haftaya giriş yapıyoruz. Bu aklımızın bir kenarında bulunsun. Ne demiştik? E, Yengeç tutulmasıyla birlikte aslında yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya, iletişim, yayıncılık konuları, akademik kariyer, hukuksal meselelerle ilgili bir takım gelişmeler, fırsatlar karşınıza gelecektir. Gündemler e, gene karşınıza gelecektir demiştik. Bu hafta içerisinde yine bununla ilgili e, bir takım gelişmelere gebe bir e, döneme giriyoruz. Haftanın en güzel haberi ise yirmi beş Haziran tarihinde Venüs İkizler Burcu'ndaki retrosunu tamamlıyor ve ileri harekete başlıyor arkadaşlar. on iki Mayıs tarihinden beri Venüs retro haldeydi. Dolayısıyla aslında son bir buçuk aylık süreçte özellikle ortaklaşa kazanç meseleleri, yani finansal temsiliyeti olan bir alandaydı Venüs. Siz de ortaklaşa kazanç konularıyla alakalı belki beklediğinizi tam olarak elde edememiş olabilirsiniz. Ortaklaşa işiniz varsa buradaki gelirlerin seviyesi düşmüş olabilir. Miras, nafaka konuları varsa buralar biraz verimsiz geçmiş olabilir. Beklediğiniz haber bir türlü gelmemiş olabilir. Kredi başvurularınız varsa buralar biraz sonuçsuz kalmış olabilir. Eşinizin veya partnerinizin elde ettiği gelirlerde düşüş olmuş olabilir. Dolayısıyla hani parasal konularla alakalı bir mücadele durumu aslında söz konusu idi. Şimdi yirmi beş Haziran itibariyle Venüs bu alanda e, ileri harekete geçeceği için aslında saymış olduğumuz konularda takılmış olan meselelerin önündeki engeller kalkıyor diyelim. Yani eşiniz işsizse onun iş bulması ve dolayısıyla hani gelirinin yükselmesi veya miras nafaka konusunda beklediğiniz haber bir türlü gelmiyor. Oradan pozitif haber gelmesi ve artık hani o gelirin size de destek sağlaması veya hani ortak işiniz varsa birisiyle orasının verimsizliğinin ortadan kalkması, belki yeni bir takım finansör desteklerinin devreye girmesi, ortaklığın çapının gelişmesi, büyümesi, bu sayede elde ettiğiniz kazançların artması yönünde etkiler söz konusu olacaktır. Diğer taraftan yirmi sekiz Haziran tarihine geldiğim zaman Mars Koç burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Oldukça uzun bir zamanda Mars Koç burcunda kalacak. iki bin yirmiyi kapatıyor, öyle söyleyeyim. Yani iki bin yirmi bir Ocağı kadar Mars Koç burcunda, çünkü retrosu da var bu alanda falan. E şimdi Mars'ın Koç burcunda yer almasının hem avantajlı hem de dezavantajlı yönleri var. Avantajı nedir? Bir kere Mars Koç burcunu yöneten gezegen olduğu için aslında temsil ettiği konularda ki hani Mars aynı zamanda Akrep burcunu da yönetiyor, sizin burcunuzu da yönetiyor. Dolayısıyla hani güçlü pozisyonda olması zaten size iyi gelecektir bir yandan. E, diğer taraftan hani o hırs, tutku, motivasyon ve enerjiyi etkili bir şekilde kullanabilmek, odaklayabilmek konusunda destek sağlıyor. Mücadele gücümüz biraz daha hani e, tam randımanlı çalışıyor diyelim.
E, Koç burcu sizin adınıza e, iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişiler, aynı zamanda sağlık alanı, e, dezavantajlı olabileceği yönler neler olabilir? Bir kere iş yerinde çalıştığınız kişilerle rekabette olduğunuz insanlar varsa buralarda biraz agresyon yükselebilir. Biraz daha böyle o hırs, tutku, o istediği elde etme konusu biraz böyle karşılıklı atışmalara dönebilir aslına bakarsanız. O hani düşmanlık duyduğunuz birileri varsa için için bu düşmanlık alevlenebilir, artık kavgaya dönüşebilir. Diğer taraftan e, yapmış olduğunuz işle alakalı olarak üzerinize ekstra sorumluluklar binebilir arkadaşlar. Mars'ın bu alanda olması hadi daha fazla daha fazla etkisi yaratacaktır. Dolayısıyla o sorumluluklar üstünüze binebilir biraz daha ama bunlarla mücadele etme gücünüz de yerinde olacaktır diyelim. Ama sağlık meseleleri var, bu önemli. Özellikle fiziksel sağlığınız Mars'ta epey uzun bir zaman çünkü bu alanda e, Mars'ın bu alanda yer alacak olması fiziksel anlamda sağlığınıza çok çok özen göstermeniz gerektiğini e, aslında vurguluyor. Ufak çaplı bir takım operasyonel durumlar söz konusu olabilir. E, sizin kendi şahsi sağlığınızın dışında mesela bir evcil hayvanınız varsa veya evde bakıcı varsa, hani sizinle alakalı hizmetli birileri varsa onların sağlığıyla ilgili de bir takım durumlar, problemler, mücadele etmeniz gereken konular gündeme gelebilir diyelim. Diğer taraftan yirmi sekiz Haziran'da Mars Koç burcuna geçer geçmez Yengeç burcundaki güneş tutulmasını tetikliyor arkadaşlar. Dolayısıyla e, bu aslında hani yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya, iletişim, yayıncılık konuları, yüksek öğrenimle alakalı fırsatlardan söz ettik ya. Bununla ilgili gelişmelerin bir kez daha vurgu kazanacağı bir süreç olacaktır sizin adınıza. Ve tabii ki aynı zamanda Mars Satürn'le de pozitif bir etkileşim içerisinde olacak. Dolayısıyla aslında yakın çevreniz, e, dijital teknolojik konularla alakalı ortaya koymak istediğiniz e, iş ve projeler, bunu kendi işiniz haline getirmekle alakalı bir takım gelişmeler veya evinizden bu konuyla alakalı destek almak meseleleri bu süre zarfında size yol gösterici olarak e, karşınıza geliyor olacak diyelim aslına bakarsanız. Hafta genel olarak güzel bir hafta arkadaşlar. Umuyorum sizler adına da güzel geçer. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.